Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şöyle yastık kılıfları var Morila markasının. Şöyle ikili olarak fiyatları ise elli dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle gri rengi var, mor rengi var, pembe, şöyle sarı renkler, bu şekilde farklı farklı renk seçenekleri var. Fiyatları elli dokuz lira. Ve şöyle nevresim setleri var şu şekilde, bunlar da tek kişilik. Fiyatları ise üç yüz altmış dokuz lira ee, bir fiyatı var. Şöyle de e, çift kişilik olanlar da e, dört yüz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da e, bu şekilde ve burada da yatak örtüsü var, e, viskolu. Fiyatı üç yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle minderler var baskılı. Fiyatları ise bunların kırk beş lira bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Şöyle farklı renk seçenekleri var tabii ki ve masa örtüleri var. Ee, onu da göstereyim sizlere. Şu şekilde pudra pembesi. Ee, yüz kırka iki yüz on santim çapında, fiyatı ise seksen dokuz lira ee, bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da şöyle kanyalık tenceresi var. Chef's Pro markasının yirmi iki santim çapında. Fiyatı ise iki yüz kırk dokuz lira ee, bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da şöyle saklama kapları var. Şöyle e, bu da kaç litrelik? on iki litrelik. Fiyatı ise bunların yüz lira ee, bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da soğan, patates e, saklama kapları şöyle. E, bunların da fiyatları yüz on dokuz lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da şöyle e, Paşabahçe'nin kapaklı desenli saklama kapları var. Böyle çilekli var. E, karpuzlu var arkadaşlar şu şekilde. Ve ananaslı olanlar fiyatları ise otuz dört lira elli kuruş. Ve burada da Şefs markasının kapaklı karıştırma kapları var. E, bunlar da Paşabahçe'nin ürünleri oluyor. Fiyatları ise doksan dokuz lira bir fiyatı var. Ve patiseri e, servis tabakları var. Onu da göstereyim sizlere. yirmi altı santim çapında. Fiyatı ise altmış dokuz lira e, bir fiyatı var. Evet, şurada da şöyle terlik çeşitleri var. E, fiyatları ise bunların altmış dokuz lira bir fiyat var arkadaşlar. Şöyle erkekler için ve kadınlar için terlikler bu şekilde. Fiyatları ise dediğim gibi altmış dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle kaşıklıklar var. Ee, bunların da fiyatı kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var ve vazo var. Şöyle e, yaprak desenli, onu da şöyle göstereyim sizlere. Grislov markasının e, fiyatı ise yüz on dokuz lira e, bir fiyatı var. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Evet, burada da şöyle tek maşa çeşitleri var. Şöyle salata e, servis kaşıkları oluyor bunlar. Fiyatları ise bunların yirmi yedi lira elli kuruş e, bir fiyatı var arkadaşlar. Bunların fiyatları ise elli lira e, bir fiyatı var bu şekilde.
Güzel değil mi?
İkili olarak satılıyor. Evet arkadaşlar, burada da şöyle göstereyim, kaseler var Paşabahçe'nin. E, fiyatları ise bunların ne kadarmış? Şöyle bir bakalım. yüz yirmi dokuz lira e, bir fiyatı var arkadaşlar.
O ne kadar acaba canım?
E, bu şekilde arkadaşlar altılı olarak satılıyor. Evet arkadaşlar, daha küçük boyu var.
He, onlar pahalı. Boş versen onları ya.
E, bu şekilde arkadaşlar, bunun da fiyatı doksan dokuz lira e, bir fiyatı var. Bu da bu şekilde.
Ay çok güzelmiş ama.
Evet, bu şekilde arkadaşlar.
Hiç yapmayayım.
Bunlar Paşabahçe'nin ürünleri oluyor. Evet arkadaşlar, burada da şöyle Estella kase var.
Bir
E, fiyatları ise yetmiş beş lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da şöyle Paşabahçe'nin semaver çay bardakları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise e, elli dokuz lira bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da şöyle kas, e, Tefal'in şöyle tavası var. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde bu otuz iki santim çapında. Fiyatı beş yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle fincan takımı var. Ona da bir bakayım. E, Grislov markasının. Evet, şurada da şöyle fincan, Grislov markasının şöyle fincanları var. Bunlar da gerçekten çok güzelmiş. Şöyle tabağında göstereyim.
Vallahi ağlıyorum da ne yarıyor? Sanki yapabiliyor muyum?
E, fiyatları ise yüz altmış dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar.
altmış değil üçlü.
Bu şekilde gerçekten de çok güzel böyle fincan takımı e, bu şekilde arkadaşlar.
Ama sanki kaç bir su bardağı Değil mi?
Evet arkadaşlar, şu şekilde de Paşabahçe'nin servis tabağı var.
Şunlar böyle heveslendim. Alayım alayım karar vermedim.
Bunun da fiyatı ise altmış dokuz lira ee, bir fiyatı var arkadaşlar.
Bu yüz yirmi, yüz
Bu da bu şekilde bir ürün. Evet arkadaşlar, burada da yine servis tabağı var. Bu şekilde patiseri. Bu da otuz yedi santim çapında ve bu da şöyle az önce göstermiştim. Bu da yirmi altı santim çapındaki şöyle e, fiyatı, küçüğünün boyu altmış dokuz, büyüğünün fiyatı ise seksen dokuz lira bir fiyatı var.
Ama tek
Evet arkadaşlar, burada da şöyle Paşabahçe'nin e, su bardakları var bu şekilde. Bunların da fiyatları yüz lira. Bunlar da altılı olarak satılıyor arkadaşlar. Bir de meşrubat bardakları var. Onların da fiyatları yüz dokuz lira e, bir fiyatı var.
Evet arkadaşlar, burada da şöyle Paşabahçe'nin yine böyle pasta tabakları var. Bunlar ikili olarak satılıyor. E, fiyatları ise bunların yüz kırk lira e, bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da şöyle Paşabahçe'nin pasta tabakları var. E, Estella'nın. Bunların fiyatları yüz yetmiş dokuz lira. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Şöyle bir göstereyim bir tanesini sizlere arkadaşlar. Şu şekilde gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatları da dediğim gibi yüz yetmiş dokuz lira. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Evet arkadaşlar, şöyle size bir tepside göstermek istiyorum. Dalgıç markasının e, bu şekilde arkadaşlar. E, iki yüz otuz lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da şöyle tek fiyatlı şöyle bıçaklar var. Böyle ikili olarak satılan Okey markasının fiyatları ise elli lira. Pardon, kırk dokuz lira. Şöyle bir de şef bıçağı var. Ee, bakalım başka şöyle bir de e, şu şekilde ekmek bıçakları var. Fiyatları ise kırk dokuz lira bir fiyatı var. Sunum tabakları var arkadaşlar. Şöyle e, bunların da fiyatları yüz dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Ee, ve burada da şöyle yaya masa kısaçları var şu şekilde. Ee, yaylı masa kısaçları pardon. Fiyatları ise on beş lira bir fiyatı var ve burada da şöyle e, seramik tencere var arkadaşlar. Bolera markasının. E, fiyatı ise üç yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Bu da yirmi iki santim çapında. E, onu da şöyle göstereyim size. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde e, bir ürün. Fiyatı ise bunun da üç yüz doksan dokuz lira ve burada da şöyle e, karnıyarık tenceresi var. Bu da yirmi dört santim çapında, fiyatı dört yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da yine böyle Paşabahçe'nin kaseleri var arkadaşlar. Şu şekilde bunların da fiyatları doksan dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve Tefal'in de şöyle natürel rondosu var. Şu şekilde e, bunların da fiyatları dört yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Evet, bunu da böyle çıkarıp sizlere göstereyim bakalım e, nasıl bir ürün. Şöyle. Evet, bu e, ipli oluyor arkadaşlar. Şöyle çıkarayım. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle gayet güzelmiş bunlar da. E, iki bıçaklı oluyor. E, fiyat ise dört yüz doksan dokuz lira. Bu beş yüz e, C C oluyor arkadaşlar.
Pardon, beş yüz milimlik oluyor bu şekilde. Ve burada da şöyle standlı kupa bardakları var. Ee, bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Evet, bunu da şöyle sizlere bir göstereyim arkadaşlar. Bunlar da, bu da standlı. Fiyatları ise yüz otuz dokuz lira bir fiyatı var. Bu da bu şekilde dörtlü olarak satılıyor. Çok güzelmiş bu da. Ee, evet bu şekilde arkadaşlar bu da. Evet, burada da şöyle hamur leğeni var. Ee, bu da yirmi litrelik oluyor. Fiyatları ise bunların yüz lira e, bir fiyatı var ve burada da şöyle çok amaçlı kutu var. Bu da tane fiyatı aynı şekilde şöyle yüz lira bir fiyatı var arkadaşlar şu şekilde. Ve burada aynı alt kısımda da şöyle bir bakayım. Burada da şöyle kutu var arkadaşlar. Ee, bu da aynı şekilde yüz lira. Şöyle çok güzelmiş bu. Ee, şöyle kutunun derin bayağı. Fiyatı ise bunun da yüz lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada şöyle ip çeşitleri de var. Onları da şöyle sizlere göstereyim. E, fiyatları ise bunların üçlü olarak satılıyor. E, fiyatları ise altmış dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar böyle e, Ören Bayan'ın ürünleri oluyor. Şu şekilde arkadaşlar. E, fiyatları ise dediğim gibi altmış dokuz lira. Şöyle farklı farklı renk seçenekleri var ve burada da ebrülü olanlar var arkadaşlar. Şöyle e, çok güzel böyle renk çeşitleri var. Fiyatları da dediğim gibi e, altmış dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da şöyle başucu e, sürahileri var. Şu şekilde bardağıyla birlikte yedi yüz milimlik oluyor. Fiyatı ise yetmiş dokuz lira. Bunlar Casilda Home'nin ürünleri oluyor. Onu da şöyle bardağını göstereyim sizlere. Ve burada da şu şekilde e, sürahisi. Bunun farklı desenleri de var. E, bilginiz olsun. Şöyle gayet güzelmiş. Şöyle çok güzel desenleri var. Bakalım şurada desenleri gözüküyor arkadaşlar. Ee, evet buna da bakalım. Evet, aynı desenmiş zaten. Fiyatları da dediğim gibi yetmiş dokuz lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde ürünler. Ve burada da şöyle e, saç kurutma makinesi var. Şu şekilde arkadaşlar, bunlar iki yıl garantili. Fiyatları ise üç yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var ve burada da Tefal'in servis seti var. Bunların da fiyatları üç yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, bunlar da bu şekilde. Evet arkadaşlar, şöyle sizlere göstermek istedim. beş parçadan oluşuyor.
Şöyle e, ürünler fiyatları da dediğim gibi üç yüz kırk dokuz lira. Bunlar Tefal'in ürünleri oluyor. Şöyle şimdi tek tek de göstereyim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, şöyle çok güzel böyle değişik ürünleri. Fiyatları da üç yüz kırk dokuz lira bir fiyat. Evet, burada da Tefal'in şöyle şef bıçağı var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da yirmi santim çapında, fiyatı ise bunun iki yüz seksen dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle metal saplı maşalar var. Onu da göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları seksen dokuz lira ee, bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde böyle çilek dest şekilli, gayet güzelmiş bu da. Ve burada da şöyle e, Herifer markasının şöyle dik süpürgesi var. Elektrikli, şarjlı ve elektrikli süpürge. Bu da bin yüz altmış voltluk. E, fiyatı ise üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle mikrodalga fırın var. E, fiyatı ise iki bin dört yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle bambu havan var. Onu da göstereyim. Natural Love'nin ürünleri oluyor. Evet, bu da bu şekilde bir havan arkadaşlar. Fiyatı da dediğim gibi yüz dokuz lira ee, bir fiyatı var. Bunlardan Natural Love'nin ürünleri. Ve burada da şöyle basketbol topu var. Bu yedi numara oluyor. Fiyatları ise iki yüz otuz dokuz lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, şöyle bir oval, e, yonca oval küçük tepsi göstereyim sizlere. Bu şekilde. E, şu anda fiyatını göremedim ama şöyle sizlere modelini göstermek istedim. Çok güzel böyle beyaz dantel şeklinde çok güzel e, bir tepsi. Fiyatı şu anda göremedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Paşabahçe'nin şöyle meşrubat bardakları da var. Bu şekilde bunlar bayağı çokmuş şöyle standı. E, fiyatları ise on dört lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle tek renk beyaz, e, gayet güzelmiş. E, kaç cc çapındaymış onu da bakalım. E, onu göremedim arkadaşlar. Ama şöyle sizlere göstermek istedim. Evet arkadaşlar, Fakir markasının da şöyle çay makinesi var. Ee, şöyle bir ürün arkadaşlar. Fiyatı ise bin yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Bu şekilde e, bir ürün arkadaşlar. Şöyle çıkaramıyoruz. Şöyle göstermek istedim sizlere. Ve burada da Abdullah Efendi Türk kahve makinesi var. Közde Türk kahve makinesi. Bu da bu şekilde bir ürün. Fiyatı ise bin iki yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Ve Kumtel'in şöyle e, tost makinesi var arkadaşlar. Inox. E, bu da Fiyatı bin dört yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var ve burada da şöyle seramik Borena markasının tavası var. Bu da yirmi dört santim çapında. Fiyatı ise bunun iki yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle bir bakalım buna da. Evet, bu da bu şekilde bir ürün arkadaşlar, tavası. Fiyatı da dediğim gibi iki yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle terlik çeşitleri var. Bunlar anneler gününe özel ürünler arkadaşlar. Şöyle sandalet göstereyim kadınlar için. Ee, şöyle evet, S M markasının şu şekilde terliği varmış. Ee, fiyatı ise yüz seksen dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ee, ve burada da şöyle parlak terlikler var. Ee, bunların da fiyatları ne kadarmış? Evet, gold terlikler yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Ve burada da şöyle farklı bir terlik var. Ee, bunların da fiyatları seksen beş lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle spor ayakkabıları var. Ee, simli. Ee, fiyatları ise bunların şöyle çıkarıp göstereyim sizlere. Fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira bir spor ayakkabı. Bunlar da kadınlar için oluyor arkadaşlar. Şöyle, e, göstereyim sizlere. Bu da gerçekten de güzelmiş. Şu şekilde, e, bir tane böyle ayakkabı. Evet arkadaşlar, burada da şöyle çok amaçlı çift kişilik yatak örtüleri var. Şöyle Casilda Home'nin e, fiyatları ise iki yüz doksan dokuz lira ve tek kişilik var. Fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Şöyle iki farklı deseni var arkadaşlar ve şöyle masa örtüsü var. Onu da göstereyim. Bu da yüz kırka yüz seksen santim çapında. Fiyatları ise bunların yüz kırk dokuz lira, e, bir fiyatı var. Bunlar da gerçekten çok güzelmiş. E, ve burada da şöyle pantolonlar var. E, şöyle göstereyim. Bundan da kumaşı, dokusu gerçekten de yumuşacık. Fiyatı ise yüz kırk dokuz lira. E, bir fiyatı var. Şöyle. E, şöyle şurası da böyle lastikli oluyor. Evet, burada da şöyle sivitleri de var arkadaşlar. Bunların da fiyatları yüz dokuz lira bir fiyatı var ve burada da şöyle, e, erkekler için pijama takımları var. Fiyatları iki yüz yirmi dokuz lira, yirmi beş lira bir fiyatı var ve burada da şöyle, e, fırfırlı bolerolar var. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatları ise kırk iki lira elli kuruş ve sade olanlar var. E, fiyatları otuz iki lira elli kuruş bir fiyatı var ve onlu dikiş ipleri var. Şöyle fiyatı kırk dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar ve yazma çeşitleri var. Şu anda şöyle iki farklı çeşidini gösterebiliyorum. Ee, şu şekilde arkadaşlar, Ören Bayan'ın fiyatları elli dokuz lira ve Flamlı eşarplar var. Bunun da şöyle tek deseni var. Şöyle fiyatları ise e, fiyatı altmış dokuz lira, altmış iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle güzellik setleri var. E, fiyatları yüz yirmi dokuz lira ve oyuncak e, sebze kesme var. Fiyatı doksan dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve karanlıkta parlayan yıldızlar fiyatı elli dokuz ve şöyle köpük atan flüt var. Şöyle fiyat otuz iki lira elli kuruş ve çakmaklı kamp püskürtücü seti var. Fiyat iki yüz elli dokuz lira ve dinozor oyuncak pisti var. Fiyatı iki yüz doksan dokuz lira ve burada da şöyle e, neon renkli bloklar var. Fiyatları üç yüz on dokuz lira ve hız pardon bu timsahmış, iki yüz yetmiş dokuz lira ve burada şöyle e, arabalar var arkadaşlar. E, bunların da şöyle bir bakalım fiyatına. Evet, e, fiyatı yüz yirmi dokuz lira galiba. Şöyle pardon doksan dokuz liraymış, tane fiyatıymış bu. Şöyle yarış arabaları ee, ve burada şöyle lale rüzgar gülleri var. Fiyatı elli dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle oyuncak kutulu şöyle bloklar var. Fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Ee, ve burada şöyle helikopterler var. Şöyle fiyatı altmış dokuz lira. Ve e, şöyle smart tart var arkadaşlar. Polo Smart'ın tartısı fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira e, bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.